Arkadaşlar merhaba. Yeniden bir aradayız. Bugün menü hazırlayacağız arkadaşlar. Menü hazırlama nasıl yapılır? Menü hazırlanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlarla alakalı konuşalım. Tamam dedik ki askeri birlikler hazır menüsü var. Ee, hadi hastaneye gelelim. Üniversiteye gelelim. Bir de onları yapalım bakalım. Kendi başımıza kalalım. Nasıl yapacağız? Çok kolay. Kemal Bey, yani oturup on dakikada yazarız. Hadi yazın bakalım. Öyle değil arkadaşlar. Menü yazarken dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Herkesin memnun olması gereken, ortada buluştuğu bir yerdir menü hazırlamak. Nasıl yani? Nasıl yani? Şöyle söyleyeyim. Bir kere menü hazırlanırken mevsim meyve ve sebzelerini bir kere bir kenara koyacaksınız arkadaşlar. Öyle yazın ortasında kışlık sebzeyle, kışlık meyveyle bir işinizin olmayacağını, kışın ortasında da yazlık bir ürünle işinizin fazla olmayacağını bilmelisiniz. Tabii e, ekstrem ürünler var. Nedir? Dondurulmuş bezelye, dondurulmuş taze fasulye vesaire. Yani donuk sebzeleri bu işin haricinde tutuyorum. Arkadaşlar ne dedik? Mevsime dikkat edeceğiz. Piyasada bulunan mevsiminde taze taze tüketilen meyve ve sebzelerimizin bir listesini yapacağız. beş dakikada yaparız. Hatta bunun için gerekirse eğer geçiş, geçiş dönemindeyseniz, net nasıl bir geçiş dönemi? Nisan Mayıs ayları, Eylül Ekim ayları bu geçiş dönemidir arkadaşlar. Yazlık ürünlerden kışlıklara geçiş dönemidir. Bu durumda da meyve sebze tedarikçinizi arıyorsunuz. Diyorsunuz ki şu an piyasada şu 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 var mı? Veyahut neler var? Menü hazırlayacağım diyorsunuz. O da sizlere birkaç tane fikrini veriyor muhakkak. Bakın, meyve sebze tedarikçinizi işin içine soktuk. Menü hazırlama değil mi bu? Ne alakası var? Çok alakası var arkadaşlar. Mevsime dikkat ediyoruz. Ürünlerimizi yazıyoruz. Ürünlerimiz hazır. Kuru gıda ile alakalı genelde problem yok. Çünkü uzun ömürlü, dayanıklı tüketim malları. Onlarımız da depoda. E şimdi e, bir de ne lazım yanınıza? Aşçıbaşı lazım. E buraya şimdi menüyü yazacağız. E yazacağız, vereceğiz mutfağa. Mutfakta bu menüyü işleyecek. Şimdi menü yazarken aşçıbaşı da lazım. Neden? Şimdi hem çeşit ve fikir alışverişinde bulunuyorsunuz, hem de yap, yazdığınız yemeklerin bir iş yükü var arkadaşlar. İşte bir e, el işi dediğimiz yemekleri de böyle peşi sıra peşi sıra, yani böyle bir e, ekibin de temposunu arada bir nefes alacak şekilde, ki sayınız yüksekse bu şart arkadaşlar. Yani yüksek sayıda çalışıyorsunuz. Habire el işi, el işi, yani elle hazırlaması gereken şeyler, bu ne yapar? Personeli bayar. Yani insanlar bir nefes alsın, haftalık izinlerini bozmasınlar, planlamalarını bozmasınlar. Hem o düzeni bozmayacağız. Hem günlük meyve sebze piyasasındaki ürünleri alacağız.
Bu şekilde bir ekibi bir araya getirdik mi? Getirdik. Oturacağız aşçıbaşımızla beraber menü hazırlayacağız arkadaşlar. Menü hazırlarken karbonhidrat dengesi dediğimiz, yani e, onlara protein dengelerine dikkat edeceksiniz. Bu çok hani kabaca anlatacağım. Çok detayına girmeyeceğim. Çünkü genel olarak bu eğitimler zaten detayları üzerine siz koyacaksınız veya uygulamada göreceksiniz zaten. Karbonhidrat dengesi dediğim şu. Yani bir ara şöyle bir menü geliyor bize. Halen de geliyordur muhtemelen. Özellikle askeri birliklerde. Mercimek çorbası, şehriye güveç, pirinç pilavı, sütlaç. Ya gülüyorum şöyle, gözünüzün önüne getirin. Öldürdünüz adamı. Yani karşınızdaki adam kilitlendi kaldı. Veya işte peşine elma vesaire. Yani adamı bitirdin. Ya da kadın budu köfte, pirinç pilavı, keşkül vesaire. Hani bunlara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir taraftan da şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi iyi böyle hazırlamak bol malzeme vesaire değil arkadaşlar. Dengeli, dengeli. Yani oraya koymanız gereken bir karbonhidrat grubu var. Evet, nedir bunlar? Üç tane hemen söyleyeyim size. Makarna, soslu veya sade veya peynirli. Onları yazıyorsunuz. Bulgur pilavını kesin yazıyorsunuz. Pirinç pilavını sade veya şehriyeli, onları bir not alıyorsunuz arkadaşlar. Zaten bunları belli periyotlarla e, uygun menülerde yazacaksınız. Sevilen yemekler. Menülerde sevilen yemekleri yazıyorsunuz. Yani sevilmeyen bir yemeği arkadaşlar menüye dahil etmeyin. Kesinlikle, özellikle ve özellikle üniversitelerde. Neden diyorum? Çünkü üniversitelerde nedir? Sattığınız kadar kazanırsınız. Öyle ya adamız, ben öğrenciyim, geldim baktım menüye, beğenmedim gittim. Yani senden yemedim. Yani o senin hanene bir artı yazılmıyor askeri birliklerdeki gibi. Hazır bir şablon. İster yesin ister yemesin önemli değil, paranı alıyorsun. Ama özel sektörde öyle değil. Ya şeyde öyle değil. Üniversitelerde öyle değil arkadaşlar. Hatta üniversitelerde seçmeli yemek yapıyorsunuz. Bakın Tokat Üniversitesi'nde yaptık. Kocaeli Üniversitesi'nde yaptım ben. İki tane üniversite yaptım. İkisinde de seçmeli yemeklerimi koydum. Nedir seçmeli yemek? Şimdi et yemeği koyuyorsun. Tavuk yemeği koyuyorsun. Yanına bir de zeytinyağlı. Olur ya, yani adam vegandır. Yani yemez, sevmez, etmez vesaire. Sonra salata, tatlı, yoğurt grubunu koyuyorsunuz. Seçmeli istediğini alabilsin diye. Ondan sonra pilav veya makarna koyarsınız. E her gün bunları mı yapacağız şimdi? Her gün bunları yapmayacağız ama çeşitlendiriyoruz arkadaşlar. Yani özellikle üniversite yapıyorsanız biraz böyle esnaf lokantasına kaçıyor biraz. Yani tezgahınızda sadece çorba, yemek, pilav vesaire yok. Bu dayatma menüdür. Menülerde dayatma yaptığınız vakit Tepki alırsınız arkadaşlar. Şöyle tepki alır. Dayatma derken hani belki kimsenin aklına gelmez ama ben her zaman olaylara değişik açıdan hani empati kurabildiğim için. Şimdi geldim dersten çıktım, yemek yiyeceğim mi? Başka bir şey var mı? Yok. E yersen ya. Bu var, başka yok. Allah Allah ya. Niye yiyeyim kardeşim? Para benim param. Gider orada hamburger, sandviç, tost yerim. yirmi lira otuz lira fazla veririm ama senin dayatman önüne gelmem diyebilir. Haklı mı? Haklı. Yap abi orada. Tezgahını donat. Oraya bir tezgahını donat. İki çeşit. En az iki çeşit yemeklerini koy. İki çeşit. E, dördüncü yemeklerini koy. Çeşitlerini koy. Salat barını aç. Böyle bir önce göze hitap etsin. Menüde bir önce göze hitap etmek önemli arkadaşlar. Ekonomik olması önemli. Göze hitap edecek. Dönemin meyve sebzelerini kullanmanız önemli. Taze olması açısından. Bir de aşçıbaşınızla olan uyumunuz önemli. Yemeği yapacak olan adamla uyumunuz önemli. Çünkü o da ekibini yönlendirecek. Ona göre iş planlaması, izin planlaması yapacak arkadaşlar. Evet, menü hazırlamada bunları muhakkak ve muhakkak göz önünde bulundurun arkadaşlar. Kendinizden empati yapın. Ee, bir yere gittiniz, mecbur bunları yiyeceksiniz. Başka bir şey yok. Öyle bir hani ben bahsettiğim yer şey, yani üniversite ayarında yerler. Yani sattığınız zaman kâr edeceğiniz yerler. Ee, şeyde hastanede de aynı şekilde yani şık olması lazım. Uyumlu olması lazım. Orada diyetisyen arkadaşlarla beraber yapıyorsunuz. Bir teknik destek alıyorsunuz. Ama şöyle söyleyeyim, yani çok basit bir olay değil. Kesinlikle bir ciddi bir olay. Çünkü maliyetleri doğrudan etkileyecek, müşteri memnuniyetini doğrudan etkileyecek, eleştirilere açık bir olay. E, haliyle menü planlaması bizim sektörde çok önemli arkadaşlar. Menüyü yaptınız. Ona göre de genel merkezinize sipariş formu çekiyorsunuz tabii ki. Şimdi menü yapımı nasıl? Menü her ayın son haftası muhakkak bitmiş olacak arkadaşlar. Bir sonraki ayın şey, menüsünü içinde bulunduğunuz dönem yapacaksınız. Misal verelim. Haziran ayındayız. Haziran ayının yirmi biri, yirmi ikisi, yirmi üçü minimum. Yani en fazla yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçünde benim bu işi bitirmem lazım. Proje müdürüyüm. Benim bu işi bitirip malzeme listesini çıkarıp merkezime mail veya telefon yoluyla bildirmem gerekiyor ki merkez satın almam da bana o ürünlerin gelmesi, hazırlanması, tedarik edilmesi genelde bir hafta on gündür arkadaşlar. Merkezde e, bir yerde değilsiniz. Yani bir hafta on gün içerisinde gelir. E, bu şekilde de planlamanızı yaparsınız. E, deponuzun takibini de yaparsınız. Yani menü hazırlamak deyince yazdım geçtim olmadığını biraz umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Yani menü yazmak önemli.
Dediğimiz şeyleri göz ardı etmeyin arkadaşlar. Çok zor değil ama ilgi isteyen, alaka isteyen, doğrudan maliyeti etkileyen, müşteri memnuniyetini etkileyen, işçinizin çalışma kapasitesini etkileyen, mutfak, mutfağınızın yoğunluğunu etkileyen, e, tedarinizi etkileyen bir durum yani. Tamam, beş dakikada menü yaptık. Yapalım. Yaptık. Ondan sonra o menü var ya elli defa değişiyor. E ne oldu oğlum? Niye değişti? E şu yokmuş, bu yok, şunu işte, işte bunu yapamayız dedi. Şuna fırın yetersiz dedi. Bu da bunlar peş peşe olmuş. Bu da çok sevilmiyormuş. E hani beş dakikada yapıyordunuz? Abiciğim, bizim camiada çok bilmişlik yapmaya gerek yok. Biz her zaman gelişime açığız. Fikirlere açık olmalıyız. Ben yirmi iki yılım vardım. Karşımdaki adam otuz yılını mı vardı? iki yıl deneyimli bir adam da olabilir, yeni mezun da olabilir. Dışarıdan diyorsun ki adam ben her zaman yaparım. Bir bak diyorum mesela nasıl buldum? Lütfen diyorum fikrini açık açık söyle. Fikirlere açık olmazsanız, ki biz insanla iç içeyiz. Fikirlere açık olmazsanız, kendinizi kapatırsanız ne olacak arkadaşlar? Bildiğiniz doğrularla gidersiniz. Gelişime kapalısınız, fikirlere kapalısınız. Başarılı olma ihtimaliniz yok arkadaşlar. Menü hazırlamayla alakalı birkaç husustan bahsettik. Dediğim gibi anlatımlarımda çok detaylara girmiyorum. Özellikle istiyorsanız eğitim veririz. O ayrı konu ama genel konuşuyorum ki bir ön bilginiz olsun diye arkadaşlar. Yaparken de ha şuraya da kaçırdım derseniz dikkate alırsınız arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Herkese selamlar, saygılar. İyi günler, kolay gelsin, hayırlı işler diliyorum.